İle Erbil'in yaptığı bu anlaşma uygulanıyor. Alanda bunun yansıması ilk önce. Bugün 2000'e yakın federal polis gücü Sincar'a giriş yaptı. Böylelikle biz bu anlaşmanın bir kağıt üzerinde değil, alanda uygulanabilir bir anlaşma olduğunu gördük. Böylece PKK'nın, yani Sincar'ın içinde ve etrafında bulunan terör örgütü PKK'ların askeri ve polis etkisi ile çıkartılması için hazırlıklar var. Eğer PKK böyle Sincar'ı, yani Musul'a bağlı ilçeyi terk etmezse bu bugünkü sevk edilen polis gücü bunlara karşı bir operasyon gerçekleştirecek. Çünkü 9 Ekim'de Bağdat ve Erbil'de yapılan anlaşmayı iki tarafta uygulamak istiyor. Sincar neden önemli? İzleyicilerimiz için onu anlatayım. Irak sınırına çok yakın, terör örgütü PKK'nın Suriye ve Irak'a geçişlerinde kullandığı bir bölge ve bu bölgede de terör etkisi oluşturuyor. An itibariyle Sincar'ın içinde terör örgütü PKK unsurları, Haşdi Şabi milisleri, Irak ordusu ve polis gücü konuşlanmış durumda. Yapılan anlaşma gereği ilçede terör örgütleri, başta PKK ve devletin tanımadığı, kabul etmediği silahlı grupların buradan çıkması gerekiyor. Bu konuda atılmış bir adım. Diğer yandan Sincar, Türkiye kamuoyunun yakından takip ettiği Telafer'e, Türkmen bölgesine de çok yakın olması nedeniyle Türkiye için istikrar açısından da çok önemli. Gelişmeleri biz yakından yakından takip ediyoruz. Terör örgütü hala Sincar'da varlığını devam ettireceği yönünde çeşitli platformlarda açıklamalarda bulunuyor. Eğer Irak Merkezi Yönetim bu polis gücü ve askeri sevkiyatları devam eder ve bölgesel Kürt yönetimiyle yapılan anlaşma uygulanırsa biz terör örgütüne karşı merkezi yönetim ve Erbil'in birlikte Sincar bölgesinde bir operasyon gerçekleştireceğini düşünüyoruz.